Leke lebbeyk. İnnel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek. Canlı, canlı Hacı Efendiler. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek. Son kez canlı söylüyoruz. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek. Buraya sizleri iş olsun diye uğurlamaya gelmedik. Sizlerin sevaplarından bekliyoruz inşallah. İnşallah. Geçen akşam değerli bir hocamız yapmış olduğu sohbetinde kim hacıları uğurlamaya giderse, karşılamaya giderse inşallah hacıların almış olduğu sevaplardan <coughs> uğurlamaya giden, evine ziyarete giden insanlara da bu sevaplardan var buyuruyor.
Hocam dualarını bekliyoruz.
Bir İnşallah.
Çok çok da selam söylesin.
Allah razı olsun. Şimdi kısa bir motivasyon açısından güzel bir şiir buldum. Onu okuyacağım. Duayla hemen uğurluyoruz inşallah. Ey Beytullah yolcuları! Ey Beytullah yolcuları! Ey fazilet zenginleri! Meleklere vermedi Rabbim sizlerin dengini.